Hem sizi tanıyalım hem de firmanızı tanıyalım.
Ben Stoller firmasından Canan Yılmaz. Şirkette pazarlama ve iş geliştirme direktörü olarak çalışmaktayım. Firmamız bitki besleme alanında faaliyet gösteren bir firma. yirmi yıldır Türkiye'de, elli yılı aşkın bir süredir de globalde hizmet veriyoruz. Amerikan menşeli bir firmayız. Dünya genelinde on altı tane fabrikamız var. Türkiye genelinde de tarımın yapıldığı her alanda, her ilde aktif olarak faaliz.
Süper.
Bu şekilde hizmet veriyoruz.
İzmir firmasısınız normal.
Merkezimiz İzmir'de ama dediğim gibi Türkiye genelinde ekiplerimiz çalışıyor.
Her yerde var.
Evet.
Bölgenin sizin firmanız için önemi nedir?
Bu bölge bizim yirmi yıldır ilk giriş yaptığımız bölgelerden birisi. Genel olarak Antalya bölgesi aslında bizim için herkeste olduğu gibi tarımın kalbi olarak kabul ettiğimiz bir yer. Ama Antalya'nın içerisinde de Kumluca ayrıca kendini ispat etmiş potansiyeliyle, yetiştiriciliğiyle ön plana çıkan bir yer. Bu bölge o yüzden yirmi yıldır hizmet verdiğimiz, pazarı genişletmeye çalıştığımız, üreticiyle temasta kal- kalmaya çalıştığımız bir alan.
Fuar sizin için nasıl oldu? Verim alabildiniz mi? Bu üreticilerle buluşabildiniz mi?
Biz aslında bu fuarın eski katılımcısıyız. Ben kendim dahil olmak üzere sanırım iki bin beş iki bin dört yıllarında burada geliyordum fuara. O dönemdeki panayır halinden sonra şu an daha profesyonel bir ortamda tekrar gelmek bizim için mutluluk vericiydi. Ayrıca tabii Kumluca'nın hem domates potansiyeli hem turunçgillerde sahip olduğu potansiyel sebebiyle gelmemiz gereken bir lokasyon olarak görüyorduk. Bu atmosfer yaratılınca da kuşku duymaksızın hemen geldik.